Evet.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ya garip garip güçlerim var benim, biliyor musun?
Ne gücü?
Benim de.
Nasıl yani?
Ya anlamadım, bugün garip garipti ya, böyle sihirli sihirli şeyler oluyordu biliyor musun?
İstediğin şeyleri getirttirebiliyor musun?
Aynen.
Evet.
Nasıl yani?
Cookies. Sizi
E, bende yok o.
Ya mesela bak Cookie'ye dikkat et.
yanıma geliyorum.
Öyküm gel gel, Cookie'yi yok edeceğim gel.
Hmm, çok kötü.
Aa, sihirli baba ve kızı, sihirli kızı.
Bak şimdi. Hazır mısın? Öyküm, Öyküm. Cookie'ye bak.
Sihir mi yapacaksın?
Bak şimdi bir, iki, üç.
Aa, Cookie yok oldu. Nasıl yani? Bir dakika. Cookie? Neredesin? Cookie neredesin? Cemal, Cookie'yi nereye götürdün?
Yanıma geldi. Şuraya geldi sanırım.
Nasıl yani?
Oradan aldım yani.
Aa, oraya nasıl ışınlandırdın?
Oraya götürdüm dedim.
Biz ışıklandırdık.
İnanmıyorum.
Ben de anlamadım. Böyle bir gücümüz var artık bizim.
Nasıl yapıyorsun bunu Cemal?
Ben yaptım.
Hayır ben yaptım bir
Öyküm,
Ben yaptım.
kere ya. Hayır ben yaptım.
senin var mı sihirli güçlerin?
Var.
Sen neler yapıyorsun? Size bu
Ben
Öyküm mesela canı ne
güç,
de şöyle
istiyor?
size bu güçler nasıl geldi ya?
yapıyorum.
İnanmıyorum şu an. Hayretler içindeyim.
Öyküm şu an canı ne istiyor mesela?
Sana sihir yapıyor mu?
Canı ne istiyor mesela şu an?
Hmm. Çok hayat.
Çikolata. Hazır mısın? Bir kutu çikolata.
Evet.
Bak.
İnanmıyorum.
Şuraya gelecek.
Nasıl oluyor ya?
Bir, iki, üç.
Hayretler içerisinde izliyorum şu an. Oha! Çikolata geldi.
Bir sürü çikolata.
İnanmıyorum. Cemal sen bunları nasıl yapıyorsun ya?
Hepsi senindir. Vallahi ben de bilmiyorum. Nasıl yaptım hatırlamıyorum yani. Bir şekilde yapıyordum.
Öyküm sende de var mı yetenek acaba?
Var. Size kendime kaybedeyim mi?
Kaybet.
Kaybedeyim mi?
Kaybet Öyküm, nasıl yapacaksın annem? İnanmıyorum ya.
Öyküm nerede?
Öyküm kayboldu. Cemal nasıl yapıyorsunuz bunu? İnanmıyorum.
Nereye gitti ya?
Bilmiyorum nereye gittiyse.
Bak ya Öyküm ilk çok garip.
Ha, buradayım.
<laughs> Ya gel bak şuradan çıkmış ya.
Aa, buraya geldi Öyküm. Tekrar nasıl ışınlandın? Ay ben şu hayretler içerisindeyim. Şu an çok şoklardayım. İkiniz de sihirlenmişsiniz. Peki benim var mı acaba yeteneklerim? Dur bakayım kendimi bir yok etmeyi deneyeyim. Tıtıtıtam. Aa yo. Bende olmuyor.
<laughs>
Ya niye bende olmuyor da sizde oluyor? Siz ne yediniz acaba? Bir şey mi
Bilmiyorum.
Ben, ben çok güzel bir şey yedim ama adını bilmiyorum.
yediniz? Ne yapıyorsun Cookie? Neredesin?
Cookie.
Yaramaz Cookie.
Cookie yaramazlık yapıyor.
Ne yedik acaba Öyküm biz ya?
Ben buldum. Artık Cookie yaramazlık yapsın da Öyküm onu sihirle göndersin. Nasıl fikir Öyküm? Çok güzel değil mi?
Ben çok hayatı kaybettim.
Çikolatayı mı kaybedeceksin?
Ne yapacaksın? Dursun çikolata.
Nasıl yapıyorsunuz bunu ya?
Kaybetme işte.
İnanmıyorum gerçekten.
Kaybedeyim mi?
Hadi kaybet bakalım.
Aa, çikolata gitti.
Yok etti ya.
Buraya kaybettim. Aa, gitmiş.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Oraya mı kaybettin?
Görüşürüz, tamam mı?
Hı hı.
Nasıl yani? Oraya mı gönderdin çikolatayı? İnanmıyorum. Gerçek değil bence.
Taş.
Nasıl yani? Aa, gerçekten orada çikolatalar. Ay inanmıyorum ya. Bunu herkese anlatmalıyız. Şaka gibi oraya göndermiş Öyküm. E şimdi biz bu sihirli güçlerle ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ne yapabiliriz ki?
Yasak mı acaba?
Bence yasaktır ya.
Yani biz bunu her şeye kullanabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyor Cookie orada? Cookie bak yaramazlık yapma, artık sihirli birileri var evde.
Kaybettim.
Sana her şeyi yapabilirler.
Korktu herhalde. Korktu herhalde.
Evet.
Evet, nereye gitti?
Şimdi.
Cookie haberin olsun, tamam mı?
Şimdi bu peçeteyi kaybedeyim.
Sakın yaramazlık yapmak yok.
Şöyle kaybedeyim mi ikisini?
Tamam hadi kaybet. Ben de çok merakla izliyorum. Aa, peçete de gitti. Ya Allah'ım nasıl oluyor bu işler ya? Keşke bende de olsaydı, çok kıskanıyorum şu an.
Biz ne yedik biliyor musun?
Öyküm, ne yediniz?
Aa,
Bir şey yiyince mi oldu bu? Bence bunun bir bunun bir sırrı var Cemal
ne yedik baba?
En son ne yedik ki ya bilmiyorum ya.
bence. Ne yediniz de oldu bu ya?
Ben düşünüyorum.
Şemsiye mı?
Yani ben de istiyorum. Ben, ben benim de sihirli güçlerim olsun lütfen.
Şemsiye mi şöyle? Güçleniyor şu şişe.
O ne demek? Ne yediniz? Ya ben de yemek istiyorum ne yediyseniz. Ben de sihirli güçlerim olsun istiyorum.
En son renkli jelibon yediydik.
Değil mi?
Onlar mı oldu yaptı acaba?
Allah Allah.
Hı, Öykü?
E nasıl düzelecek bu durum?
Bilmiyorum ki.
Yani yasak, polisler fark ederse sizi hapse atarsa korkuyorum ben. Ama bir yandan da ben de böyle sihirli güçlerim olsun istiyorum.
Ne yapacağız Öykü?
Çok güzel ya.
Arkadaşlar.
Her istediğinizi getiriyorsunuz, her istediğinizi götürüyorsunuz.
Arkadaşlar.
Nasıl güzel ya bu iş.
Arkadaşlar.
Efendim Öyküm, söyle bakalım.
Ben her şeyi kaybettim. Her şeyi de yaptım.
Bir şey diyeceğim. Peçeteyi geri getirir misin? Nereye gitti benim peçeteliğim? Ben o peçeteliğimi çok seviyorum.
Yanına çiçektim.
Hayır, şur- şuraya geri getir bakalım. Nasıl getireceksin?
Bak.
Aa, bu da buradan çıktı. Allah'ım ya Rabbim ya Öyküm ya. Yerine koyar mısın onu? Kaybolmasın bir daha, sakın kaybetme. Ben çok seviyorum onu. Hayretler içerisindeyim arkadaşlar. Şok, çok şoktayım yani gerçekten.
Düşün.
Öyküm bir şey diyeceğim, merak ediyorum. Bir de babanı yok etsene, edebilecek misin?
Hayır ya, yok etmesin, hayır. Hayır hayır.
Evet, seni de yok etsin.
Hayır, yok etmesin.
Hokus pokus.
Hayır.
Aylar kaya.
Hayır. Hayır.
Ah Öyküm, gerçekten yok oldu baban ya. İnanmıyorum. <laughs> Gitti adamcağız. Ay hadi neyse tekrar getirelim bari Öyküm ya. Şimdi özlerim babanı.
Hokus pokus.
<laughs>
Hokus pokus. Ayağa kaya. Babam nasıl?
Ah. Öyküm.
Öyküm baban yok. Öyküm babanı getiremiyorsun. Tekrar dene.
Fokus fokus. Babam bu yat dersin.
Öyküm? Hani baban? Öyküm nereye <laughs> gönderdin? Öyküm bir daha dene Öyküm, gel buraya. Yok hiçbir yerde.
Yok.
Bir daha dene çabuk hadi, tam aynı yerine geç. Acaba ondan mı olmuyor?
Tamam.
Öyküm tüm tüm... O ses ne? Ah Öyküm içeriye mi gönderdin yoksa? Bir ses geliyor içeriden.
Yok. Ay.
Ah Öyküm korkmaya başladım. Babam da yok. Bu ses ne? Bak duyuyor musun? Biri tık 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 ediyor.
Ay korkuyorum ben.
Ben de korkuyorum. Hadi gidelim bakalım, gel. Birlikte gidelim, birbirimize cesaret verelim. Aa, perde oynuyor. Burada birisi var. Kim acaba? Baban değil. Aa, huysuz, huysuz dede geldi. Mahallenin huysuz dedesi.
Uykusuz dede.
Beni buraya niye getirdiniz ya? Beni buraya niye getirdiniz?
Ya sen, sen nereden geldin ya dede?
Ya ya saçma saçma beni buraya getirdiniz. Ben anlamadım ki, ben orada güzelce okey oynuyordum.
Öyküm dedeyi getirmişsin şaşkın.
Ben ben okey oynuyordum orada, bir anda geldim.
Allah Allah. Öyküm gerçekten şaşkın mısın ya?
Ay.
Nasıl oldu ya? Nasıl geldim ben ya?
Ya Öyküm babasını yok etti, seni getirdi ama nasıl yaptı bilmiyoruz.
Ya nasıl yok etme diye bir şey mi olur ya, Allah Allah.
Huysuz dede gerçekten seni nasıl getirdiğimizi bilmiyoruz. Babasını getirmemiz lazım.
Tamam, beni geri götürün.
Getiremiyor.
Bana geri götürün.
Seni, seni nasıl getirdiğini de bilmiyoruz. Ne yapacağız şu an hiç bilmiyoruz.
Hmm, sihir mi yapıyor?
Evet. Sen biliyor musun yoksa?
Hmm.
Bence bunda senin de parmağın var.
Sen biliyor musun dede?
Sen o yüzden biliyorsun, sen geldin.
Evet.
Ha.
Evet.
E ne olacak
Olsun.
En son sen ne yedin?
şimdi? Renkli jelibon yedi.
<laughs> Tabii renkli jelibon yanına ananas yedi değil mi?
Evet. O mu yoksa?
Evet, ikisi böyle mix olduğunda
Şurada var. E tekrar yiyince şey mi oluyor? Değişiyor mu?
gücünü alıyor ama gücün bitecek de o bir tane daha kullandı, haberin olsun.
Şunlardan yedi. Şu renkli jelibonlardan yedi.
Hmm, onunla beraber ananas yemiştir herhalde.
Evet, ananas da yedi. Ne olacak?
Tek hakkınız var.
Ne hakkı?
Onun onu yiyince başka sihir yapamayacaksınız, haberiniz olsun.
Nasıl yani?
<laughs> Öyle.
Bunu yiyecek, babasını getirebilecek mi?
Fokus fokus.
Bir kere getirebilir.
Abrakadabra.
Bir daha yapamaz.
E getirsin.
Olmuyor benim. Sihir. Fokus fokus. Abrakadabra.
Olmuyor Öyküm, olmuyor.
Fokus fokus. Abrakadabra.
Ya beni götürün artık ya, ben gitmek istiyorum ya.
Ya huysuz dede sırrı biliyorsan
Ama götüremiyorum.
Of.
söyle.
Fokus fokus. Abrakadabra.
Tamam getir. Ben sana ben sana şimdi sihirli şey yapacağım, tamam mı?
Nasıl yani? Nasıl yapacağız?
İksir yapacağım, tamam mı? Hazır mısın?
Tamam.
Tamam yap.
Ben kırmızı istiyorum.
Hmm,
E şimdi ne yapacağız?
tamam. Şimdi bunun için bana ne vereceksiniz?
Ee, ne istiyorsun ki? Yani seni tekrar evine göndereceğiz. Okeyine göndereceğiz. Babasını getirecek Öyküm.
Ben huysuz dedeyim. Benim en çok sevdiğim şey nedir?
Nedir?
Maden suyu. <laughs> Ha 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 ha.
Ne?
Maden suyu mu seviyor?
Evet.
Allah Allah. Huysuza bak.
Şimdi bir tane kırmızı jelibon,
Dede sen de dedeliğini bil.
Mom?
bir tane turuncu jelibon, bir tane de sarı jelibon yiyecek. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bundan yiyeceksin.
Ye bakalım Öykü.
Onun üzerine bir tane ananas.
He.
Sihirli karışım.
Tamam.
Hmm. Yedin mi onları?
Hmm.
Yedin mi? Bitti mi?
Hmm.
Şunu da al. Kendini nasıl hissediyorsun?
E
Mom şey yapıyor.
sana bir şeyler mi oluyor? Oldu mu o zaman?
Bitirmesi lazım.
Tamam. Bitir de Öyküm tekrar.
Bir daha da, bir daha da ve sihirli kelimeleri söylemesi lazım.
Ha, neydi o sihirli kelimeleri de söyle bize.
Öykü sihirli kelimeler neydi?
Fokus fokus abra kayıp.
Hayır. Güç kazandın ya sen. Bu güçleri kazanman için bir şey dedin sen.
Neymiş? Ne de, neyi dedi?
Hmm.
Ben hatırlamıyorum.
Hadi.
Öyküm sen...
Tamam, ben kulağına söyleyeceğim öykümün, bilmesinler.
Allah Allah. Öyküm sakın unutma bak. Bana da söyle de ben de hatırlarım sonra.
Gel, kulağına söyleyeceğim seni.
Sus dedi, hadi söyle.
Evet Öyküm şimdi duydun mu?
Ne diyor ya? Piş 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 dedi.
Öyküm sakın unutma bak lütfen babanı geri getirmemiz lazım. Çok önemli.
Tamam mı?
Ne dedi biliyor musunuz? Senin kulağına söyle.
Ne dedi? Tamam. Okey ben o zaman anladım. Hadi şimdi babanı getirme zamanı tamam mı Öyküm?
Ama benim gittiğim yere, geldiğim yere gitmem lazım. Siz nerede kaybettiniz babanızı?
Salonda.
Tamam, salonda çağıracaksınız. Ben de buradan gideceğim, tamam mı?
Ha iyi tamam hadi sen git bakalım o zaman yerine. Kapıyı da kapat.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi sen kapat kapıyı.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Ay huysuz dedeye bak ya.
Of.
Of yürü git.
Hadi
Ha yürü git.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Tamam anladık sinirlisin. Ne yapalım?
gidelim lütfen gidelim.
Sen de böyle sihirlerle falan uğraşmasaydın. Öyküm, Öyküm hadi.
Tamam mı?
Bak lütfen anneciğim.
Ama tamam mı?
Tamamen bak bir, bir şey söyleyeceğim bir saniye. Tamamen sözlerin doğrusunu söyleyeceksin tamam mı? Ya huysuz dede ne dedi? Bir tek şansımız var dedi. Onu dedi iyi değerlendirin dedi. Yoksa dedi gelmez dedi. Bak başka şeyimiz de kalmadı elimizde. Ananas jelibonumuz da kalmadı. Huysuz dede de gitti bir daha asla gelmez Öyküm. Lütfen konsantre ol anneciğim. Sözleri tamamen yavaş yavaş tamam mı? Tek tek söyle. Ondan sonra babanı geri getir lütfen.
Tamam.
Sana güveniyoruz tamam mı?
Tamam.
Hadi geç bakalım. Bir, iki, üç.
Ama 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 tamam babam değil de sen.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay yaşasın.
Of. Of.
Öyküm baban geldi. <laughs> Harika, harikasın.
Okey'e gittim ya bildiğiniz.
Çak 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 anneciğim, çak çak. Baban geldi, koş sarıl babana. Ya Cemal neler yaşadık. Sen nereye gittin ya? Ödümüz koptu.
Bildiğin okey'e gittim ya.
Huysuz dede nerede bizim
Okey'e mi? Biz
Öyle mi?
yanımızda?
huysuz dedeyi okeyden almışız, buraya getirmişiz. Öyküm nasıl yaptıysa tebrik ediyorum. Yani sen de gitmişsin okeylere, Allah'ım.
Ama yoruldum vallahi var ya.
Nasıl yapıldığını öğrendik de sihirler, mihirler, jelibonlar, ananaslar bir şeyler öğrendik. Sonra seni geri getirdik ya sonunda.
Aman bir daha yapamıyoruz değil mi? Bak.
Ama
Bak. Yok bitti.
Evet bitti bitti.
Bitti.
Artık o hakkınız.
Yapabiliyor musun?
Ama neyse olmasın ya. Üf, size de tehlikeli.
yapamıyorum.
Bize de tehlikeli.
Ya ne güzel bir şeyler getiriyordun. Bak böyle çikolata getiriyordun.
Ay yok, hiç gerek yok.
Bak böyle yapıyordun. Geliyordu.
Aman aman yok, gerek yok, istemiyorum ben. Değil mi Öykümcüm? Üf, boş ver. İyi hadi bakalım o zaman.
E Huysuz dede gitti mi?
Huysuz dede gitti, okey'e gitti tekrar.
Bakayım bir tane ya. Gitti mi şimdi acaba?
Gitti gitti.
Gece.
Ha.
Onu or- dedi ki beni aynı yerime koyacaksınız dedi, öyle gideceğim dedi. Öyle gitti yani. Kurtulduk ondan da.
Aman.
Evet sonunda.
İyi hadi. Kapat hadi yatalım artık. Ben bu sihir olaylarını hiç sevmedim.
Peki.
Yoruldum.
Peki tamam o zaman. Hadi görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler.